Metadata nedir diyorsan bu video tam sana göre. Hadi gelin metadata nedir birlikte bakalım. Metadata ya da üst veri bir uygulamayı veya web sitesini kullanırken, telefonumuzda fotoğraf çekerken, bir yazı yazarken oluşan, kısacası cihazlar üzerindeki hemen hemen her aktivitenizde oluşan verilere denir. Peki metadata verisi olarak neler kaydedilir? Uygulama veya web sitesi kullanırken kullanım verileriniz, yani uygulamada geçirdiğiniz vakit, hangi sayfada daha çok durduğunuz, mesaj attığınız kişiler, kiminle hangi sıklıkla iletişime geçtiğiniz, fotoğraf çekerken nerede çektiğiniz, zaman bilginiz, hangi cihazdan çektiğiniz gibi çeşitli bilgiler veya bir yazı yazarken yazdığınız zaman kimin yazdığı gibi çeşitli bilgileriniz kaydedilir. Bunların hepsi metadatadır. Videomu beğendiysen beğen tuşuna basıp abone olarak kanalıma destek olabilirsin.